Gelemem abi, sana başka veremem abi. Siktir push. Masada kuş yeni, yersiz Rus. Siktir push. Masada kuş yeni, yersiz Rus.
Gir işte sap işte.
Ne bileyim ben şu an ışıkların bırakıldığı yerlere koşturuyorum.
Ya.
Deli gibi koşturuyorum. Hiçbir şey olmaz bana. Bana hiçbir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz. Sen güçlü bir kadınsın.
Evet. Allah belanı versin. Buradaydı.
Bile birbirine giriyor.
Olur olur.
O ona diyor ulan sen niye bunu limonu spamlıyorsun, sen adamı niye rezil ediyorsun falan diyor. Sus lan amına koydum, sana mı soracağım lan, Tukan abim için her şeyi yaparım diyor. Diyor diyor ki lan geri zekalı Tukan abi benim de abim, niye onu rezil ediyorsun? Lan siktir oradan amına koydum diyor. O öyle giriyor öyle giriyor. O adamlar beni izleyen adamlar.
Bilmem, yanıma geldi. Ben de kucağıma aldım. Çikolata mı kaçırıyor? Orospu. Ne yaptın sen? Ha? Sana ne diyorum ben, çikolata yasak demiyor muyum?
Böyle bir karar vereceğini hiç düşünmemiştim.
Evet, kediler için çok zararlı çikolata. Ay köpekler için.
Ben de düşünmemiştim zaten.
Hani keşke rol yapsaydım da tam tersini.
Dur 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 dur. Önemli olaylar bunlar, dinlemem gerekiyor.
Düşünmemiştim.
Ben de düşünmemiştim zaten.
Hani keşke rol yapsaydım da tam tersini seçtirebilseydim sana o zaman. Öyle söyleyeyim.
Oy. Oy.
Ee, diyecek başka hiçbir şeyim yok sana.
Sen nasıl bir adammışsın Şükrücan? <laughs> Seni şu an anlıyorum biliyor musun? Seni şu an tanıyorum yani.
Gelsin ya, gelin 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 amına koduklarım, gelin size.
Aptallar lan, beni free inhibitor verdiler bana, niye öyle? Allah Allah.
Gel.
Bir açıldı.
Gelin oğlum gelin, orospu çocukları gelin lan! Uaa! Gelin lan! <laughs> Uaa! Uaa!
Aa, seslere bak. Berk.
Gelmiyor.
Yeter yeter.
Nereye atıyorsunuz? Haber misiniz ya?
Ananı avradını. Ananı avradını.
Oğlum kırsana şunu!
Oha amına koyayım, ne yaptınız?
Abo.
Kardeşim ders çalış sikmeyeyim.
Abo.
Bence yeter.
Diyoruz Kerem.
Farazi bir soru. Mesela tüm dünya otuz saniye seni dinliyor böyle kitlenmiş. O otuz saniyede
Yarrak derim böyle bütün herkesin kulağında çınlasın.
Bütün e, katılan yarışmacı arkadaşları bir bakın, izleyin. Zaten chat'e linkleri atıldı. Ve tavsiyem, yani insanlar e, yeni girmiş Twitch'e, gidip de o toksikliği, o iğrençliği insanlara kusmayın. Kusacaksınız buyurun, ben bir ara yayın açarım, gelin bana kusun. Ben de sizin ananıza söveyim. Tamam.
Kaçırdık on bin lirayı. Oylamada kazandık da. Ne oldu biliyor musun? on beş el sonra kanka.
Yo. Bana
Çocuk Türk çıktı amına koyayım. Bir de şey oldu Ferit, duyuyor musun beni kanka? Bak anlatıyorum. Niye dinlemiyorsun ki?
Bana gül aldı.
Bir de ileri, ileri geri yapıyor mu amına koyayım? Ananı sikeyim, split ne ya? Hey guys, what's up?
Önemli önemli.
Valorant editi olmuş direkt.
Mal onu niye kırdın? Adama alarm gitti şimdi. Adamlar senin yerini biliyor.
Adam ölü amına koyayım. Nereden duyacak?
Tamam gidiyor gidiyor.
Lan lan lan! Kanka bunlar nereye izliyor? Bu ne amına koyayım?
Ya ne izliyor ya?
Buraya duvar kursana. Buraya üstüne duvar kursana.
Kaç kaç kere kurayım amına duvar.
Ananı sikerim!
Tamam sıkıntı yok sıkıntı yok verdim canım sana.
Herkes Valorant sarmış ya.
Lan kafasına
İyiydi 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 iyiydi.
Hemen o oku gösterme. Hayır bunu sakın göster. Ya.
Bu arkaya şeyi düşüyor bu.
Bak burada yeni silah yeni silah.
Aa dur.
Salak aşağı attın orospu çocuğu silah aşağı attın.
Görüş sağlıyorum.
Ananı sikerim tingiterim öyle.
Ben başkası için değişmeyi de denedim. Başkalarını değiştirmeyi de denedim. Başarısız ilişki çıkıyor.
Olmadı mı?
Olmadı.
Omuzumda ağlayan bir sen, ne çok isterdim bir bilsen.
Hazır mısın?
Hazırım hazırım.
Attım abi main, main,
main, sağ.
Aa.
Main boş.
Pazar, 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 pazar.
Ney? Ney?
Kanka C T bir.
Lobiden gelen yok etti beni ya.
Evet.
Ya bu oyunda farm yapmak çok zor ya vallahi. Ananı sikeyim, bu oyun neydi benim ya? Bu oyun neydi lan benim? Lan ne öldüm ben, ne öldüm? Ya siktir git ya.
Şu neydi az önce sağ
Eagle'ı var ya, go ya.
Ya siktir git ya.
Yerleştirildi.
Kanka gerek yok.
Eagle'ı var ya, go ya.
One tap izle kanka.
Ayakta kalan son.
Of of of.
Dur dur dur.
Yakın mı?
Öldürmesin.
Yakın mı?
Kıvanç hayır kutu.
Abi. Abi. üç v
Adam bordo bereli çıktı amına koyayım.
Yeni mid geldi.
Hayat bana hiç yeşil ışık yakmadı chat.
Yakacağız şimdi.
Sorun değil. Ben zaten kırmızıda da durmadım.
Dur.
Ben alınıp satılmam. Onlar ister alınsın, isterlerse satılsın. Oh, oh, oh. Seni kendime sakladım. Hey, hepsini ben hesapladım. Oh, oh, oh. Seni kendime sakladım. Hey, hepsini ben hesapladım.
Oh, seni kendime sakladım. Hey, hepsini ben hesapladım.
İyi, iyi, iyi.
Oh, seni kendime sakladım. Hey, hepsini ben hesapladım.
Masada kuş yeni yersiz Rus.
Benim, beynim yok.
Olur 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 olur.